Yavruları da getiriyor. Onu koruyarak yapmak lazım. Ekosistemi koruyarak yapmak lazım. 2 milyon kilogram karşılığı 22 milyon, 22,5 milyon dolar civarında bir döviz sağlandı. İlk 3 sırayı da baktığımız zaman Güney Kore Cumhuriyeti, buna bağlı olarak Çin Halk Cumhuriyeti ve buna bağlı olarak da Avrupa ülkelerine dahi ihracatımız söz konusu. 2022 yılında ise 7 ülkeye 2 milyon 176 bin dolar civarında bir ihracat söz konusu. Bu da 18 milyon dolar civarındaydı. Şu anda salyangoz ihracatına baktığımız zaman bugün rakamın 18'in üstüne çıktığı ve her şeyden önce de 22 milyon seviyesine geldiğini gördüğümüz zaman özellikle bölgemizden yapılan ihracattaki artışın da %28 seviyesine geldiğini, özellikle Doğu Karadeniz bölgesini ihracatının çok daha fazla Türkiye genelinden de arttığını görürsek rakamların her geçen gün artacağını düşünüyoruz. Ama bunu yaparken de her şeyden önce ekosistemi göz önüne alarak avlanmada onları da düşünerek yapmamız ve bu elimizdeki mevcut imkanları uzun süreye yaymamız.